Herkese kocaman merhaba. Bugünkü 15 dakikalık seansımızda karın odaklı bir mini seri çalışacağız. Bu seansla birlikte artı bundan önceki 15 dakikalık serilere bakarsanız totalde 45 dakikalık dengeli bir seans planı oluşturmuş oluyoruz. Öncelikle makine ayarlarından bahsedeceğim. Bir yeşil bir sarı yayla başlıyoruz. Yani bir orta bir de hafif şiddetli bir yayda. Başlığı yukarıda kullanabilirsiniz ya da yatık, nasıl rahatınıza geliyorsa. Hadi sırt üstü yatarak başlayalım hemen. Sırt üstü yattıktan sonra takıyoruz ve kol size aslında şekilde ayar yapıyoruz. Öncelikle bacakları tabletop'a alacağız ve omurgada nötral pozisyonumuzu bulacağız. Yani belde herhangi bir boşluk oluşmasını istemiyoruz. Ve buradan hafifçe omuz eklemlerini ısıtarak başlayalım. Derin bir nefes alalım. Nefes verirken kolları aşağı doğru çekip alırken yandan güzel bir daireyle tekrar yukarıya doğru geliyoruz. Nefesleri verirken çekiş, yani uyguladığım, alırken ise yandan tekrar geriye doğru döneceğiz. Makine biraz benimle konuşmaya başladı. Size geliyor mu bilmiyorum ama kullanma zamanı gelmiş makinenin. En çok kullanım hatalarından bir tanesi makineyi yağlamak oluyor aslında. Aralıklarla cihazınızı yağladığınızda kullanım süresini uzatmış oluyoruz. <laughs> Yapmayın diyebilirim. Ama sesini kaçırmışım. Biraz başladı. Umarım rahatsız etmiyordur. Yine 8 gideceğiz. Son tane daha. 8'de kollar yanda açık olsun. Bir 8'de tersine çizelim. Nefes verirken çekip alırken yukarıdan tekrar yana doğru açıyoruz. Ve 2. Yine güzel güneşli bir pazartesi günü bugün. Bu pazartesi ders ve diyete başlıyorum diyenler online mı? Biliyorsunuz egzersizde özellikle, diyette de tabii ki aynı şey ama ben egzersiz için konuşabilirim. Önemli olan istikrar. Yani haftada en az 2, 3 ne güzel olur. Ama bunu uzun vadede alışkanlık haline getirmek için <laughs> efektif olan oluyor. Ya da günlük 15 dakika seriyle. Son bir daha. Şimdi kolları aşağı çekip burada kalalım. Biraz nefes alırken dirsekleri büküp tekrar açıyorum. Ve 2. Bir sekizli de burada. 3, 4. Son 4 tane.
3, 2. Sonuncusunda kollar aşağıda kalalım ve düz bir şekilde kol yukarıya doğru kaldıralım. Karın için başlıyoruz. Hazır mısınız? Öncelikle kolları çekip gövdeyi yukarı kaldıracağız. Yani kürek kemiklerinin alt ucuna kadar gövdeyi kaldırıyorum. Kol sabitken one leg stretch egzersizi, bacağı karna doğru çekip diğer karşıya gönderdiğimiz yine ve 6 ve 8. Sırada double leg stretch var. Topuklar bitişik, ayaklarda point var ve pilates V'sindeyiz. Bacakları karşıya uzatırken kollarımızı da yanlara doğru açacağız ve yukarıdan daireyle kolları getirirken dizleri de tekrar tabletop'a çekiyoruz. Bacaklar karşıda, kollar yandan daire. Kolları çekiş yaparken dizleri de çekiyoruz. Haydi bu da 8 tane ve 3 dedik bile. Bacakları gönderdiğimizde belin açılmadığı yere kadar gönderiyoruz. Dolayısıyla belki daha yukarıda kullanabiliriz bacakları bu şekilde ya da daha aşağıda. Hep kendi açımızda çalışacağız. 3 tane daha. Son 2 ve sonuncusu. Şimdi yeniden mola için başı bırakıp kolları kaldırabiliriz. İsterseniz bacakları da footbar'a indirip dinlenebiliriz. Evet, ikinci değil hatta üçüncü round geliyor. Yeniden bacaklar tabletop, kolları çekip gövdeyi yukarı doğru kaldırdık. Bu sefer bacakları da düz yukarı uzatıyoruz. One straight leg stretch. Bacakların aralarını açalım. Bir bacak aşağıda, diğeri yukarıda ve nefes ver, ver. Al, değiştir. Ver, ver. Al, değiştir. Yine 8 gideceğiz. Yukarı gelen dizin bükülmemesine dikkat ediyoruz ki arkada hamstringleri güzelce esnetebilelim. Tabii ki düz olmayabilir. Belki bükülü kalıyor. Hiç sorun değil. Biz bükmemeye çalışacağız. Ver, ver, al, değiştir. Son birer tane daha. Yukarıdayız. Kollar yukarıda, bacaklar tabletop ve başı bıraktık. Bir kere daha kalkacağız. Bu sefer double straight leg stretch. Topuklar bitişik, ayaklar point ve pilates V'mizi koruyoruz.
Kolları çekip gövdeyi yukarı doğru kaldırdığımızda bacakları da düz yukarı uzatacağız. Şimdi bacakları aşağı gönderdik ve tekrar düz yukarı çekerken dirsekleri büküyorum. Nefes verirken bacaklar aşağı, kolları çek. Alırken tekrar bacaklar yukarı, dirsekler bükülü. 3. Son sekizlimiz. Belin açılmadığı yere kadar gönderdim ve tekrar yukarıdayım. Son 4 ve 3, 2, sonuncusu. Yukarı geldiğimizde bacakları tabletop, kollar yukarı ve başı bıraktık. Tek elciyi bırakıyorum. Sadece sağ elcik kalacak ve minik bir yay değişikliğine gideceğiz. Orta dirençteki yayı çıkarıyorum. Sadece sarı yayı kullanacağız. Tabii ki bu sizin için hafif yay direnci olabilir. Kendinize uygun olan direnci. Sarıyı çıkarıp yeşili kullanabilirsiniz. Ya da daha ağırlaştırabilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Bugün için size uygun olan yay direnci neyse onu takıyoruz. Ve bacakları tabletop'a alıp bu sefer one arm circles, tek kolla daireler yapacağız. Nefes verirken aşağı çekelim. Alırken yandan yeniden yukarı. Ve 3. Bu sefer 5-5 gideceğiz. 4. Gövdenin zıt tarafını baskılamaya çalışıyorum. 5. Şimdi tam tersi. Kolu yana açıp çekişi buradan yapacağız ve tekrar yukarıdayız. Özellikle bu yandan çekişlerde gövde sola doğru bükülme eğiliminde oluyor. O yüzden gövdenin zıt tarafını karın kaslarını, oblikleri kullanarak baskılamaya çalışıyorum. 5. de orada kalalım. Şimdi sol elle boynu destekleyip gövdeyi yukarı kaldırıyoruz. Sol bacağı düz bir şekilde karşıya gönderelim ve düz yukarı çekelim 5 tane. 2 ve 3, 4 ve 5. Şimdi tabletop'tayız. 5 tane karşıya gönder ve bükülü çek. 2 ve 3. Sadece 5 tanecik. 4 ve 5. Hadi aynısını diğer tarafa yapalım. Düz gönder. Düz yukarı 1 ve 2. Sürpriz sonu. Bekleyin. 3, 4, 5. Tabletop'tayız. Tabletop'tan karşıya gönderdik. Bu sefer bacağı çekerken criss cross gövdeyi sağa kaldırıyorum. 1. Yine 5 tane. 2, Ve 3. Yukarı ve sağ. 4. Boyundan değil tüm gövdeden. 5. Bacak karşıda kalsın. Solu da yanına gönderip birbirine doğru sıkalım. 5 saniye burada. 4, 3, 2, 1. Tabletop'tayız. Kol yukarı, başı bıraktık. Aynısını diğer tarafa da yapacağız. Bu sefer sol elciyi takıp sağı bırakıyorum. Bacaklar tabletop'ta, sağ kol gövdenin yanında. İsterseniz sağ taraftan omuzluğu da tutabilirsiniz. Buradan başlayacağız. Nefes verirken çekip alırken yana ve yukarı. İlk beşlimiz 2, 3, 4. Bu yönde sonuncusu. Şimdi kol yana açık kalsın ve terse çekiyoruz. 1. Oblikleri kullanıyorduk gövdenin zıttını baskılamak için. Özellikle çekiş esnasında gövdede herhangi bir bükülme, yamulma, <laughs> çekiş olmaması için. 4. 5. de orada kalalım. Sağ eli boynun altına destek yapıp gövdeyi yukarı kaldıralım. Sağ bacaktan başlıyoruz. Düz karşıya ve düz yukarı 1. 2. 5'e kadar saymak çok eğlenceli. <laughs> 3. 4 ve 5. İkinci beşli tabletop'tayız. Karşıya gönder ve çek. Sağ dirsek hep yana açık. Gövde hep kürek kemiklerinin alt ucuna kadar yukarıda. Boynu destekliyorum. 4 ve 5 sıra sol bacakta. Karşıya gönderdik. Düz. Düz yukarı aldık. 1 ve 2. Çene göğüs arasındaki mesafeye dikkat. 3. Bel boşluğu açılmasın. 4. Son bir tane daha. 5. Tabletop'tayız. Düz karşıya gönder. Geri gelirken criss cross çapraz 1. Sağ bacak sabit. 2. 3 ve 4 ve 5. Şimdi sol bacak karşıda kalsın. Sağı da onun yanına gönderip 5 saniye. 4, 3, 2, 1. Tabletop. Başı bıraktık. Kol yukarıda. Bu karın serisine bir 100 yakışır. 100'la bitireceğiz. Öncelikle yeniden orta dirençteki yayı da takıyorum. Eğitmeniniz varsa sizin hiç kalkmanıza gerek yok. Sizin için takıyor. Evet, biz kendi yayını kendin tak.
Tekrar yattık. 100'la taçlandırıyoruz şimdi mini serimizi. Öncelikle bir 100 egzersizini hatırlayalım. Bacaklar tabletop'ta, kollar düz yukarı. Kolları çekerken gövdeyi de yukarıya doğru kaldırıyorduk. Şimdi burada varyasyonlarımız var. Bacaklar tabletop'ta kalabiliriz. Burada kolları yukarı aşağı çalışabiliriz. Biraz daha zorlaştırmak istersek düz yukarı ve kendi açımızda bacakları yavaş yavaş aşağı indirip şuradaki omurganın nötral pozisyonunun bozulmadığı, yani belimizin açılmadığı noktaya kadar aşağı indirip orada çalışabiliriz. Hareket esnasında boynumuz yorulursa başı bırakabiliriz. Bacakları tabletop'a alabiliriz. Ama 100'e kadar devam edelim. Haydi bakalım. Derin nefes aldık. Nefes verirken kolları çek, gövde yukarı, bacakları istediğin açıya al ve 5 kesik nefes al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 10. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 20. Al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 30. Al. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 40. Yarıladık. Al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 60. Göbek deliği iyice içeri 5. Ver. 2, 3, 4, 70. Al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 80. Al. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 90. Son. 2, 3, 4, 5. Ver. 2, 3, 4 ve 100. Bacaklar tabletop, başı bırak, kollar yukarı. Güzel minik bir karın serisini böylece tamamlamış oluyoruz. Omurgayı sürekli fleksiyonda kullandık. Şimdi kalkıp güzel bir ekstansiyonla bitiriyorum. Box'ımızı short box şeklinde yerleştireceğiz. Eğer box yoksa mat üstünde de yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Footbar ise 90 dereceye alıyoruz. Eğer makineniz tower'lıysa tower'a bir tane yukarıdan yay takıp bunu da kullanacağız. Tower'lı değilse de hiç sorun değil. Şimdi göstereceğim nasıl yapacağımızı. Yüzüstü bir şekilde box'ın üzerine yatacağız ve ayak bileklerimizi footbar'ın altına yerleştireceğiz. Tam ayak bileklerim footbar'da olacak şekilde yatıyorum. Öncelikle tower varsa nasıl yapacağız ona bir bakalım. Elleri yerleştirdim omuz genişliğinde açık. Gövdeyi tamamen bir aşağı doğru bırakıyorum. Ayaklar point. Yine posterior pelvic tilt'i koruyacağım. Ve nefes aldım. Nefes verirken push bar'a basarak gövdeyi yukarıya doğru kaldırıyorum. Aslında başın tepesine doğru bir uzama gibi düşünebilirsiniz. Nefes alırken tekrar aşağıdayız.
Her nefes boşaltışta yukarıya doğru kalkıyorum. Omurgada güzel bir hiperekstansiyon. Karın kaslarımızı uzatıyoruz. Seans boyunca kısaltmıştık. Şimdi tekrar aşağıda. Bir tane daha. Bu sefer yukarıda birkaç nefes kalalım. Ve her nefes verişte belki biraz daha yukarı kalkmaya çalışıyoruz. Omuzlar kulaklardan hep uzak. Kürek kemiklerini geriye ve aşağı doğru itiyorum. Son bir derin nefes daha. Ve tekrar aşağıdayız. Eğer tower'ınız yoksa, push bar'ımız yoksa tamamen aynı noktada sadece elleri bele alıyoruz. Double leg kick egzersizi gibi düşünebilirsiniz. Bacaklar dümdüz geriye uzunken bir nefes alalım. Nefes verip gövdeyi kaldırırken kolları da arkaya doğru çekiyoruz. Sanki biri beni ellerimden tutup geriye doğru çekiyormuş gibi düşünüyorum. Nefes alırken tekrar gövde aşağı ve dirsekleri büktük. Tamam. Nefes verip yukarı doğru kalkıyorum. Bacaklarım aktif, kalçam aktif. Gövdeyi yukarı kaldırırken biri beni el bileklerimden çekiyor gibi düşünüyorum. Kürek kemikleri yine geride ve aşağıda baskıda. Nefes alırken aşağıdayım. Son bir tane, bu sefer yukarıda kalacağız. Birkaç derin nefes. Aynı az önce push bar'da yaptığımız gibi. Her nefes verişte belki biraz daha kollardan biri sizi çekiyor ve yukarıya doğru yükseliyoruz. Sonra yeniden aşağıdayız. Güzel bir şey stretchle bitirelim. Box'tan iniyorum. Eller box'ta. Kalçayı geriye doğru yaslıyorum. Ve işte bugünkü 15 dakikalık karın serimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. <laughs> Teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere.